Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti üzerinizde olsun aziz kardeşlerim. Bugünkü sohbetimizde dünya hayatı ve dünyevileşmekten bahsedeceğiz. Ve şu sorulara cevap bulmaya çalışacağız inşallah. Bir. Dünya hayatının anlamı ve gayesi nedir? İki. Bir mümin olarak dünyaya bakışımız nasıl olmalıdır? Üç. Dünyevileşme nedir, ne değildir? Dört. Dünyevileşmemek için nelere dikkat etmeliyiz? Dünya hayatı her şeyden önce bir imtihan olduğunu bilmeliyiz aziz müminler. Yüce Rabbimiz Müminun Suresi yüz on beşinci ayetinde şöyle buyuruyor. أَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَأَنَّكُمْ اِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ. Sizi boşuna yarattığımızı ve bize tekrar döndürülmeyeceğinizi mi sandınız? Yani Allahu Teala bizi bir gaye için, bir amaç için yaratmıştır. Ve bu dünyada yaptığımız her şeyden hesaba çekileceğiz. Zariyat suresi elli altıncı ayetinde وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ buyuruyor Yüce Rabbimiz. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Burada şöyle bir soru sorulabilir. Yani biz sadece ibadet mi edeceğiz, başka bir şeyle uğraşmayacak mıyız? Ee, aziz müminler, ibadet kavramı geniş bir kavramdır. Yani e, sadece e, bizim bildiğimiz namaz, oruç, zekat, hac gibi ibadetlerden ibaret değildir. Allah rızası için yapılan her amel, her davranış e, salih ameldir ve ibadet sayılır. E, dünya sevgisi konusunda Yüce Rabbimiz birçok ayet-i kerimede bizi uyarıyor. Bunlardan bir tanesi Münafıkun suresi dokuzuncu ayet. Şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu la tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah. Ey iman edenler, mallarınız ve çocuklarınız sizi Allah'ı anmaktan alıkoymasın.
وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. Kim bunu yaparsa işte onlar ziyana uğrayanlardır. Yani kim dünyanın peşine takılıp da dinini unutursa, ibadetini ihmal ederse, Rabbini unutursa, işte onlar ziyana uğrayanlardır. Başka bir ayet-i kerimede Kasas suresi seksen üçüncü ayetinde bu dünyada kimlerin karlı çıkacağını, ahirette kimlerin karlı çıkacağını Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Tilke darul ahiretu nec'aluha lillezine la yuriduna uluven fil ardı ve la fesada vel akibetu lil muttaqin. İşte ahiret yurdu, biz onu yeryüzünde büyüklük taslamayan ve bozgunculuk çıkarmayanlara has kılarız. Sonuç Allah'a karşı gelmekten sakınanlarındır. Vel akibetu lil muttaqin. Yani en güzel sonuç, en güzel kurtuluş takva sahiplerinindir. Yine Kur'an-ı Kerim Hazreti Musa zamanında bazı müminlerin malını ve servetini ilahlaştırmış olan Karun'a şu şekilde nasihat ettiklerini bize haber vermektedir. وَابْتَغِ فِي مَا أَتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا وَأَحْسِنْ كَمَا أَحْسَنَ اللّٰهُ إِلَيْكَ وَلَا تَبْغِ الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ إِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ الْمُفْسِدِينَ. Allah'ın sana verdiği şeylerde ahiret yurdunu ara. Dünyadan da nasibini unutma. Allah'ın sana iyilik yaptığı gibi sen de iyilik yap ve yeryüzünde bozgunculuk isteme. Çünkü Allah bozguncuları sevmez. Evet, insan dünyadan istifade edecek, istifade edecek. Yani para kazanacak, mal, mülk sahibi olacak. Bunlar dünya hayatı için gereklidir. Fakat insan bunları vesile olarak bilmemeli, gaye yapmamalıdır. Dinimizin emir ve yasaklarını, prensiplerini unutmamalıdır. İnsan Beytullah mesabesindeki kalbini servet, makam, mal ve dünya sevgisi gibi şeylerle meşgul etmemelidir. Ebu'l Abbas Sehl bin Sa'd anlatıyor. Peygambere bir adam geldi ve şöyle sordu. Ya Resulallah, bana öyle bir amel tavsiye et ki yaptığım zaman hem Allah'ın hem de insanların beni seveceği bir iş olsun.
Bunun üzerine Resul-i Ekrem şöyle buyurdu. İzhed fid dünya yuhibbekallah. Dünya ve dünyalıklardan yüz çevir, dünyaya bağlanma, Allah seni sevsin. Veshad fîmâ inden nâsi yuhibbeken nâs. Ve insanların elinde olandan yüz çevir, yani gözünü insanların malına, mülküne dikme, İnsanlar da seni sevsin. Dünya sevgisiyle ilgili Efendimiz şöyle buyuruyor. Hubbud dünya ra'su kulli hati'ah. Dünya sevgisi her çeşit hatalı davranışların başıdır. Ve hubbuke şey'e yu'mi ve yusim. Bir şeye olan sevgin seni kör ve sağır yapar. Yani dünya sevgisi insanın kalbine yerleştiği zaman insan sınır tanımıyor. İnsan harama düşebiliyor, mağrur olabiliyor. Bundan dolayı dünya sevgisi bir mümin için çok tehlikeli ve sakınılması gereken bir durumdur. Ve hubbuke şey'e yu'mi ve yusim, yani bir şeyi aşırı sevdiğin zaman seni kör eder ve o insan ise, sevdiğin insan ise o insanın hatalarını, kusurlarını görmemeye başlarsın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyuruyor. Yakında milletler yemek yiyenlerin başkalarını çanaklarına, yani sofralarına davet ettikleri gibi size karşı savaşmak için birbirlerini davet edecekler. Sahabilerden birisi şöyle dedi. Bugün, bu o gün bizim azlığımızdan dolayı mı olacak ya Resulallah? Resulullah şöyle buyurdu. Hayır, aksine o o gün e, kalabalık olacaksınız fakat selin önündeki çer çöp gibi zayıf olacaksınız. Allah düşmanlarınızın gönlünden sizden korkma hissini çıkarıp alacak, sizin gönlünüze de vehn atacak. Yine sordu sahabi, Ya Resulallah ve mel vehnu? Vehn nedir? Ee, şöyle buyurdu Efendimiz, hubbud dünya ve kerahiyetul mevt. Vehn dünyayı fazlaca sevmek ve ölümü kötü görmek, ölümden aşırı korkmaktır buyurdu. Aziz müminler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin E, dünyaya bakışı ile ilgili ve e, dünyaya önem vermediği ile ilgili bir rivayette e, İbn Mesud şöyle anlatıyor radıyallahu anh. Resulullah'ın yanına girmiştim. Onu bir hasır örgünün üzerinde uyumuş buldum. Hasır yan taraflarında izler bırakmıştı. Ey Allah'ın Resulü, sana bir yaygı temin etsek de hasırın üstüne sersek, onun sertliğine karşı sizi korusa dedim. Bana şöyle cevap verdi. Ben kim, dünya kim? Dünya ile benim misalim bir ağacın altında gölgelenip sonra terk edip giden yolcunun misali gibidir buyurdu. Aziz müminler, ayet-i kerime bize dünya hayatını şöyle tasvir ediyor. Süremiz kısıtlı olduğu için sadece mealiyle yetineceğim. Ee, biliniz ki dünya hayatı bir oyun, bir eğlence, bir süs ve kendi aranızda övünme, mal ve evlat çoğaltma yarışından ibarettir. Bu tıpkı bir yağmura benzer ki bitirdiği ot ekincilerin hoşuna gider, sonra kurur, onu sapsarı görürsün, sonra çer çöp olur. Ahirette ise çetin bir azap, Allah'tan mağfiret ve rıza vardır. Dünya hayatı aldatıcı bir zevkten başka bir şey değildir. Yine ayet-i kerimede bel tu'thirûnel hayâted dünya vel âhiretu hayru ve ebqa, fakat siz dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Oysa ahiret daha hayırlı ve süreklidir buyuruyor Yüce Rabbimiz. Yüce dinimiz İslam hayatımızın tamamını kuşatır. Rabbimizin emir ve yasakları dünyada sırat-ı müstakime, ahirette ise cennete ulaşmamıza vesiledir. Buna rağmen bazen bizler dünya meşgalesine dalar, dinimizin hayat veren ilkelerine, ilkelerini göz ardı ederiz aziz kardeşlerim. Peygamberimizin rehberliğinden ve örnekliğinden uzaklaşır, İslam'ın hayatımıza anlam katan etkisini yavaş yavaş kaybederiz. Geçici olana meyleder, dünya ahiret dengesini kaybeder ve maalesef zaman zaman dünyevileşiriz. Peki dünyevileşmek e, ne demektir? Dünyevileşmek kişinin Allah'ı ve ahireti unutarak büyük bir hırsla dünyaya sarılmasıdır. Rabbine karşı sorumluluklarını ihmal etmesi, tamamıyla dünyaya yönelmesidir.
Dini inanç, değer ve davranışları hayatından uzaklaştırmasıdır. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya malına düşkün olmasıdır. Yüce Rabbimiz insanın bu yanlış tutumu hakkında şöyle buyurmaktadır. Fakat siz dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Oysa ahiret daha hayırlı ve süreklidir. Aziz müminler, Cenab-ı Hak bizleri bu fani dünyaya imtihan için göndermiştir. Müslüman elbette dünyası için çalışacaktır ama ahiretini de ihmal etmeyecektir. Her ne kadar asıl amaç ahiret yurdunu kazanmak olsa da dünya nimetlerinden de meşru şekilde yararlanmak esastır. Yeter ki mümin elde ettiği imkanların mahkumu olmasın. İmkanlarını Rabbimizin rızasına uygun bir şekilde kullansın. Nitekim Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Allah'ın sana verdiğinden onun yolunda harcayarak ahiret yurdunu iste ama dünyadan da nasibini unutma. Yeryüzünde bozgunculuk çıkarmaya çalışma. Şüphesiz Allah bozguncuları sevmez. Dünyevileşmenin bize verdiği zararların başında bilinçsiz tüketim gelmektedir. Aziz kardeşlerim, dünyanın bir köşesinde insanlar yiyecek bir lokmaya bile muhtaçken, diğer bir köşesinde israf ve savurganlık had safhadadır. Maalesef günümüz insanı mutluluğu tüketimde arar hale geldi. Çok ve pahalı tüketmek, çok ve pahalı tüketmekle mutlu olacağını zanneder oldu. Oysa aşırı ve dengesiz tüketim insani ve ahlaki değerlerimizi aşındırıyor. Bilinçsiz tüketim sebebiyle birçok insan borç ve faiz batağında bocalıyor. Nice ailede huzursuzluk ve çaresizlik yaşanıyor. O halde dünya hayatının göz açıp kapayana kadar geçtiğini aklımızdan çıkarmayalım aziz kardeşlerim. Sonsuz olan ahiret hayatımız için hazırlık yapalım. Her işimizde ve davranışımızda gö- gösterişten uzak ve sade, gösterişten uzak, sade ve mütevazi olalım ve sohbetimize bir ayet-i kerime ile son vereceğim. Ya eyyuhen nasu inna va'dallahi hakkun fela tegurrannakumul hayatud dunya ve la yegurrannakum billahil garur. Ey insanlar, muhakkak ki Allah'ın vaadi haktır. Dünya hayatı sizi aldatmasın ve aldatıcı olan şeytan da sizi aldatmasın, sizi yolunuzdan şaşırtmasın. Ee, Yüce Rabbim Bizlere Allah ve Peygamber sevgisini nasip etsin. Kalplerimizi Allah ve Peygamber sevgisiyle mutmain eylesin. Bizleri dünyaya bağlanıp ahiretini unutanlardan eylemesin. Bizleri razı olduğu kullarından eylesin. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ve lillahi teala el Fatiha.